Fly me to the moon. Let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter or Mars. In other words, please be true. Oh, in other words, I love you.
Size mükemmeli getirdim. Farka duyarlı sensörlerimle en ufak bir değişimi bile hemen algılıyorum. Kendimi ayarlayıp ihtiyacı anında karşılıyorum. Ben Whirlpool'un üstün 6. his teknolojisiyim. Dünyanın bir numaralı, Avrupa'nın lider beyaz eşya markası Whirlpool. Whirlpool logosunu gördüğünüz tüm Vestel satış noktalarında.
Aa bak yeni komşularımız gelmiş.
Olamaz.
Ne oldu ki?
Bunlar yeni Colgate 360 derece.
Yani?
Yani mi? Haberleri duymadın mı? Bu çocuklar süper. Kafalarının arkasını gördün mü? Dil temizleyicileri var.
Ne var?
Dil temizleyicisi. Colgate 360 derece her açıdan temizleyerek daha çok plak çıkartır. Dil temizleyicisiyle birlikte %96'ya kadar daha fazla bakteriyi yok eder.
Umarım patronlarımız bu haberi duymamıştır.
Duymuşlar!
Yeni Colgate 360 derece. Her açıdan diş ve ağız temizliği.
Aranan ikili bulundu. Çilek ve karpuz. Onları bir sakızda buluşturuyoruz. Ama önce sularını çıkarıyoruz. Vivident Full Fruit. Gerçek meyve sulu. Şahitsiniz.
İnci Hanım, televizyon mu seyrediyorsunuz?
Hayır, biz burada Dijitürk seyrediyoruz.
Dijitürk seyrediyoruz.
Dijitürk'te ne seyrediyorsunuz?
Baby TV.
Baby TV.
Evet.
Baby TV nedir?
Bebeklerin ilk dönemde zekalarının gelişmesi için özel olarak hazırlanmış bir kanal. Neymiş Ceren?
Baby TV.
Baby TV.
Baby çocuğum bizi. Çok çocuğum ama dedi. Bir ben mi dedi demeyecek. Ben de kendi çocuğum ben de. Acıma. Ya da acıma. Aç.
Açıyorum Dijitürk'ü.
Çocukları televizyonun olumsuz etkilerinden koruyan tek TV, Dijitürk.
Diji diji Dijitürkler. Mutlu mesut aileler.
10. kata kadar 75'lik, daha üst katlara da 80'lik Gedispen kullandık.
Niye, ne değişiyor ki?
Katlar yükseldikçe hava koşulları da sertleşiyor.
Parası da yükseliyor mu parası?
70 ve 75'likleri 60'lık, 80'likleri de 70'lik fiyatına yaptırdık. Üstelik 12 ay vadeli. Gedispen.
Evet yok.
Pişman değilim. Herkes daha iyisini istersen.
Artık eskisinden daha iyisi var. Papia, tam 3 katlı. Daha yumuşak, daha doğal, daha dayanıklı. Tam 3 katlı.
Papia. Çünkü daha iyisine layıksın.
Geçenlerde gazetede okudum. Yüzyılın sıcakları geliyormuş. Komşum, şöyle hızlı soğutan bir buzdolabı yapsan. Hı? Yiyeceklerin ömrü uzasa, taze taze yesek.
Sen iste yaparız komşu. Bir bakalım bu ne?
Aa, yoksa...
Evet.
Arçelik'ten bir yenilik daha. Çift soğutucusuyla sıradan bir No Frost'tan tam iki kat hızlı donduran, iki kat hızlı soğutan Arçelik Süper No Frost. İçeceğini soğuk, yiyeceğini taze sevenlerin.
Demek, yenilik demek.
Seninle birlikte bir ömür demek.